Ettim sonra ya.
Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Trabzonspor taraftarları nasılsınız, iyi misiniz? Bugün gerçekten bir tiyatro daha izledik. Bu küçük hakem küçük zorbayı bizim maça niye verdiler? Anlamadım. Çünkü bütün takdir haklarını rakipten yana kullandı. Buna bir de bizim Fatih Tekke eklenince olanlar oldu arkadaşlar. Ya bu Okay Yokuşlu. Bu adam bas bas bağırıyor, ben yoruldum diyor, beni çıkart. Orada gereksiz bir kırmızı kart dedi, ikinci sarıdan atıldı. İnan ki sevgili Trabzonspor taraftarları kalbime damdı yani. Bundan sonra baktım bu Batista Mendy çok temaslı oynuyor. Tamam. Ama hakemi unutuyorlar. Temaslı oynuyor ama hakemi unutuyor. Bir de senin sarı kartın var. Sen nasıl herife arkadan ayağına tekmeyi çakarsın? Natürlük ikinci sarı karttan o da atıldı. Benim oğul, Taha oğlumla dedim şu Batista Mendy'yi değiştirsinler dedim, değil mi oğlum? Dedik. Fakat demeye kalmadı. Aradan bir dakika ya geçti ya geçmedi. Batista Mendy'yi de hakem ikinci sarıdan oyundan attı. Yani şöyle diyelim, Trabzonspor deplasmanda oynuyormuş gibi gözüktü hakeme göre, Bodrum evinde oynuyormuş gibi gözüktü. Neden diyorum bunu sevgili Trabzonspor taraftarları? Çünkü hakem bütün takdir haklarını Bodrum'dan yana kullandı. Yani Trabzonspor'u koskoca kulübü hiçe saydı sevgili dostlar. Bizim seyirciler gelmişler, dolmuşlar oraya. Böyle çekirdek yiyorlar bizim seyirciler, yani takımı desteklemiyorlar. <clears throat> Önceden öyle miydi? Şeyde Avni Akardiyken öyle miydi? 5 seyirci olsa sesi vangır vangır çıkardı ya. Takımı değiştireceksin. Fatih Hoca'nın çıkarttığı 11'i sayalım size. Diziliş arkadaşlar. Uğurcan Çakır, Malhario, Okey, Serdar Mustafa. Şu Malhario ile Serdar çöp. Size baştan konuşayım. Lundstram Mendy. Lundstram mücadelesine göre helal olsun. Takdir etmek lazım. Zubkov, Daniel Sikan, Edin Visca, Simon Banza 11 ile sahaya çıktı. Evet arkadaşlar. Defans yedeklerimizde Taha Tepe var. Muhammed Çam, Ozan Tufan, Savic, Tim Cabol, Cihan Çanak, Drakuş, Arif Boşluk, Ali Şahin Yılmaz, Enis Destan. Enis Destan'ı kullanmadı. Niye kullanmadı bilmiyorum. Batagov devans, sakat. Nwakaeme forvet. Arkadele Hüseyin Türkmen sakat. Ya bu Hüseyin Türkmen'den ne olur? Buna yol versinler geçsinler ya. Bir yani Trabzonspor'a Hüseyin Türkmen'in bir karı olmadı yani. Yattığı yerden para alıyor ya. Gerçekten yani bu acaba sorayım sizlere, bu Hüseyin Türkmen bu parayı hak ediyor mu arkadaşlar? Bana sorarsanız kesinlikle hak etmiyor yani. Evet sevgili Trabzon taraftarları size kadroyu verdim. Diziliş 4-2-3-1 diziliş. Gelelim rakip takım Bodrum. Adamlar bu sene lige çıktı. Fenerbahçe maçı hariç Fenerbahçe'de kendileri maçı verdiler. Güzel futbol oynuyorlar. Kalelerinde Sosa, Çeluska, Ayeti, Ali, Cenk, Muhammed, Fredi, Gökdeniz, Edin, Enis Badri, Okita, Seferi. Yani bu Enis Bardi, bizden giden Enis Bardi var ya, adam aynı Messi gibi oynadı ha bugünkü maçta. Bayağı da bir üçkağıtçılık yaptı. Hatta bize bir de gol attı yani. Teknik direktörleri Jose Moraes. Gerçekten oyuncuları adamların iyi yani. Gerçekten güzel oyuncuları var. Bunların dizilişi aynı Trabzon gibi 4-2-3-1 bizden kopya çekmişler. Şimdi arkadaşlar Trabzonspor eğer bu oyuncuları zamanında değiştirmiş olmuş olsaydı. Bakın 69'da Okay Yokuşlu sarı kart gördü. Batista Mendy 73'te sarı kart gördü. 89'da Okay Yokuşlu ikinci sarıdan oyundan atıldı. Evet. Ben şimdi gerçekten diyeyim, Uğurcan Çakır'a da bir sarı kart gösterdi bu arada. Batista Mendy'yi 109. dakikada oyundan attı. Yani kötü bir dakika arkadaşlar. 109'da. İkinci sarıdan o da atıldı. Simon Banza da 116'da kart gördü. Bir de bu 120 artı yani Nasıl 3 dakika oyun durmadı, bir şey etmedi. Yani 3 dakika uzatma veriyor. Ya hakem resmen skandal bir maç yönetti bana göre. Skandal. Biz kötü mü oynadık? Hayır. Kötü oynamadık. Evet. Simon Banza 3. dakikada 1-0 öne geçirdi Trabzonspor'u. Seferi 1-1 yaptı. Enis Bardi 20'de 2-1'e getirdi durumu. Mustafa Eskihellaç 2-2. Yani 22 dakikada 4 gol. Ondan sonra bütün maç boyu yat. Kahve iç, gez dolaş. Gol mol yok. Bunlar da Freddy sarı kart gördü 75'te, 79'da 4 dakika sonra ikinci karttan atıldı. Atıldı. 10 kişi kaldı bunlar da. Tabi bundan 10 dakika sonra da biz 10 kişi kaldık. Hemen Okay ben de göreyim de çıkayım dedi yani. Gökdeniz Bayraktar. Burada sarı kart gören oyunculardan. Arkadaşlar ne diyelim size, ne diyelim ya. Yani bu maçı gerçekten zorla aldık, zorla. Ya. Ama neticede aldık. Trabzonspor, yani maç sonunu sizlere okuyayım. Uzatmalarda turladı. Trabzonspor sahasında Bodrum FK'yı uzatma dakikalarında bulduğu golle 3-2 mağlup ederek Türkiye Kupası'nda yarı finale yükseldi. Bodrum FK 73. dakikada 10 kişi kalırken Bordo Mavili ekip mücadeleyi 9 kişi tamamladı. Helal olsun. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçında Trabzonspor evinde Bodrum FK'yı konuk etti. Papara Park'ta oynanan mücadelenin henüz 3. dakikasında Simon Banza takımını öne geçirdi. Konuk ekipte Seferi 15. dakikada skoru eşitledi. 20. dakikada Enis Bardi eski takımına karşı kaydettiği golle Bodrum FK'yı öne geçirdi. Bordo Mavililer 22. dakikada Mustafa Eskihellaç ile beraberliği yakaladı. İlk devre 2-2 eşitlikle sona erdi. Freddy 79. dakikada ikinci sıradan kırmızı kartla oyundan atıldı ve Bodrum FK 10 kişi kaldı. Bordo Mavili ekipte Yoka Yokuşlu 89. dakikada ikinci sarı kartı gördü ve takımını 10 kişi bıraktı.
90. dakikada 2-2'lik eşitlikle tamamlanırken maç uzatmalara gitti. Uzatmaların ilk devresinde Zubkov şık bir golle Trabzonspor'u tekrar öne geçirdi. İkinci devrede Batista Mendy de ikinci sarı kartı görerek oyundan atıldı ve Bordo Mavililer 9 kişi kaldı. Kalan dakikalarda başka gol olmazken Fatih Tekke'nin öğrencileri sahasında Bodrum FK'yı 3-2 mağlup ederek yarı finale yükseldi. Trabzonspor'un yarı finalde rakibi Beşiktaş Göztepe mücadelesinin galibi olacak diyor burada. İlk 11'lerde farklı isimler. Savic 3 maç sonra kadroda. Trabzon Lig'de Timoson Konya ile oynadığı maçta sakatlanan Savic 3 resmi maçın ardından kadroya dahil edildi. Teknik direktör Fatih Tekke Karadağlı savunma oyuncusunu tam olarak hazır görmemesi nedeniyle yedek kulübesinde oturttu. Ve uzatmalarda oyuna aldı Savic'i. Evet sevgili dostlar, önemli olan galip gelip yarı finale kalmaktı. Trabzonspor da onu başardı. Hakeme rağmen Trabzonspor'u tebrik ederim. <coughs>